Keyfimiz ellere dert olmuş. Kocamın kartları pert olmuş. <laughs> Ya benden yalnız gider misin tatile? <laughs> Efendim kocacığım. <laughs> Efendim. Anlamadım. Ya vallahi ben kart falan harcamıyorum. Elimdeki nakit paraları bitiriyorum. Mesaj mı geldi? Harcamadım yani, çocuklara harcıyorum canım, okul masrafı, o bu gezi varmış. Onun parasını falan çektim. Ben karttan bir şey harcamıyorum, ne alakası var? 5000 liralık harcama yapmışım toplam 3 günde. Harcamayayım mı? Yemeyeyim mi ben? Elin karıları gibi yapmayayım mı ben? Ha? Bende ağız yok mu? Bende beden yok mu? Ben güzel elbiseler giyemeyeceğim mi? Saçımı yaptırmayacağım mı? Bunlar ne? Kart, kart ne için var? Harcamak için. Ne aldın o zaman kartı harcamak için almadın da ha? Koy cebinde, cüzdanda duracak değil mi? O aldı. Beni ne için aldın? Yedirmek için aldın. Yedirmek. Yiyeceksin. Hocamın parası değil mi? Yiyeceksin. Ha. Ver şimdi telefonu, canımı sıkma. Sen bensiz tatillere git ye iç. Ben de burada sefillik çekecek. Yiyeceksin. Yiyeceksin, üç tane kart var. Yiyeceksin. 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 Ah, yiyeceksin. Önce bunu, sonra bunu, sonra bunu. Böyle.